Merhaba arkadaşlar. Bugün şu gördüğünüz marketten aldığım şu aparatlar olan parçayı duvara monte edeceğiz. Şu parça doğrudan vakumlu olacak şekilde tutuyor. Bu çok sağlam, uzun vadede sağlam olmaz diye ben şu parçayı kullanmayı düşündüm. Bu ikinci parçaydı. Bunun özelliği şu. Daha doğrusu deneme yanılmayla buldum. Bunu bu şekilde çıkarıyoruz. Girinti kısımlarını şu demir parçasına gelecek şekilde şöyle takıyoruz. Oturuyor zaten. Bu oturduktan sonra da bunu böyle geçiriyoruz. Şu arkadan destek sağlayarak biraz daha bunun ileri gitmesini sağlıyor. Düz durmasını sağlıyor. Bardağı da bunun içine şu şekilde koyuyoruz. Şunu kapattıktan sonra. Tabii bizim burada ilk yapacağımız şey şu. Şu parçanın ne olması? Uygun bir yere montesi. Tabii ben şunu söyleyeyim. Özellikle lavabolar, sular aşağı kısımdan yukarıya doğru çıkar. Genelde sistemsel olarak elektrikler de yukarıdan aşağı doğru iner. Şu kısımda daha önce ben bunun yapılış aşamasında da, evin yapılış aşamasında da girdiğimiz için eve buralarda elektrik tesisatının, su tesisatının olmadığını biliyorum ve o şekilde hemen daha önce yapılan parçanın yanına monte edeceğim. Orada da yine bir şey var, bardağımız var. Diş fırçaları falan konmak için aldım bunu da. Tabii siz bilmeden kesinlikle su tesisatının gideceği yer olabilir, elektrik tesisatının gideceği yer olabilir. Az işten çok iş çıkarmayın ve bilmedik yerlere bu şekilde monte işine girmeyin arkadaşlar. Benim ilk başta söyleyeceğim şey o. Bunun şeyle ilgili nereye en uygun şurası olur diye düşündük ve bunun iki tane vida vermişler. İki tane de dübel var içinde, şöyle göstereyim ben. İki vida, iki dübel var. Genelde matkap ucuna 7 milimlik ucu takıyorum ben. 8 bayağı bir kalın oluyor, deliyor. Bu ikisinin birleşim yeri olduğu için fayansları falan zorlamıyor, kırmıyor, parçalamıyor. Çok rahat bir şekilde buradan giriş sağlanacak. İç tarafta tuğladan yapılmış olduğu için rahatlıkla geçiş olacak. Şimdi iki vida var. Burada da 3 delik var. Şu iki tane deliği şöyle hizalayacak şekilde tuttum. Buraları kalemle içeriden iki deliğe çizdim. Şu nokta ve şu nokta. Şimdi o noktalara 7 milimlik matkap ucuyla deleceğim.
Diğer kısmı delelim. Elektrik şarj olmayan diğer matkap daha kolay ama bunun da kullanımı kolay. Onun için bunu tercih ettim. Şimdi gelelim dübellerimize. Biraz daha dersek biraz daha ileri gidecek gibi.
Bakalım nasıl oldu. Dübelleri biraz girecek şekilde ucundan biraz kısalttım. Çok fazla uzun olmasına gerek yok. Tutacak kadar olsun yeter. Çok çünkü harbiden bir tane bardak. Bunları yerleştirdik. Şimdi geriye bunun vidalarını sıkmak kaldı. Vidalarını sıkalım. Burayı sabitleyelim. Evet. Şimdi geriye ne kaldı? <clears throat> Şunu da şöyle koyduk mu? Evet. Bitirmiş olduk. Bu şekilde bu bardağı duvara sabit halde montelemiş olduk. Yapan olursa şimdiden kolay gelsin.